Televizyonumuzda yayınlanan Gündem programına katılan M H P Düzce Belediye Başkan Aday Adayı Celal Kasapoğlu, Belediye Başkan Aday adaylığı süresince genç aday tabiri ve profiliyle birlikte tecrübe yönünde eleştirisel bir yaklaşım olduğunu söyledi. Birçok il ve ilçede belediyecilikte saha ve masa çalışmalarının birçok etabında görev aldığını belirterek yeterli ve gerekli niteliklere sahip olduğunu düşündüğünü dile getirdi. Düzce'nin sorunlarına gerçekçi çözüm üretilmek isteniyorsa bu işi fiziki yapılanmanın ötesinde ele almak gerektiğini vurgulayan Kasapoğlu, sorunlara getirilecek çözümlerin Düzce'nin kent kimliğine kavuşmasına vesile olacağını dile getirdi.
Düzce'nin sosyal dokusuyla alakalı bilgi sahibi olmamız lazım. Düzce'nin ekonomik yapısıyla alakalı çeşitli analizler ortaya koymamız lazım. Belediyenin yönetsel işleyişiyle alakalı fikir sahibi olmamız lazım. Fikir sahibi olmanın ötesinde bu bahsettiğim tüm başlıklarla alakalı bir takım verileri sayısallaştırmış olmamız ve sentezleyecek pozisyona getirmiş olmamız lazım. Şimdi bu sistematik çerçevesinde saha çalışmalarıyla birlikte ele alınan bir planlama süreci çok daha sağlıklı şekilde neticelenir. Şimdi ben bu başlıklar altında Düzce'nin sorunlarını somut şekilde tanımlarsam ve bu tanımladığım sorunlara gerçekçi, makul çözüm önerileri getirebilirsem, bizim sadece sorunumuz yok, Düzce'nin sahip olduğu değerler ve potansiyeller de mevcut. Bunları da aynı şekilde tespit edip bunları da işlemeye yönelik çeşitli projeleri ortaya koyarsam benim sonuç olarak geleceğim nokta şu olacak. Düzce'nin kent kimliği ne olmalı ve Düzce hangi vizyonla gelişmeli sorusunun esasında cevabını vermiş olacağım.
AK Parti ile M H P arasında yerelde ittifak konusunda kafalardaki sorularla ilgili de konuşan Kasapoğlu, parti genel başkanlarının çizdiği çerçeve içinde kendilerine tebliğ edilmiş konu olmadığını söyledi.
Daha artık yüksek sesle çıkmaya başladı. Yıllardır dikkate alınmayan yerel ölçekteki hassasiyetlerin, özellikle vekilimiz Sayın Ümit Yılmaz'ın vekil olduğu tarihten itibaren göstermiş olduğu saha performansının da etkisiyle artık bu işin Milliyetçi Hareket Partisi tarafından nasıl ele alınacağına ilişkin insanların aklında daha ben somut bir takım fikirler oluşmaya başladığını düşünüyorum.
Ulaşım planlamasının da en baştan ele alınması gerektiğini vurgulayan Kasapoğlu, İstanbul Caddesi ile ilgili de konuştu.
Şimdi İstanbul Caddesi'nin açılması ya da kapatılması yönünde şu anda herhangi bir aday adayı veya siyaseten Düzce'yi temsil eden herhangi bir kişi açılması doğru ya da kapatılması doğru şeklinde bir karar ortaya koyuyorsa ben buna yanlış derim. Neden yanlış derim? Biliyorsunuz bugün yine hmm, cadde trafiği açıldı.
Açılmasının mı, kapatılmasının mı doğru olup olmadığını aslında bu işin uygulayıcıları da bilmiyor. Neden bilmiyor? Evet. Ulaşım planlaması dediğimizde bütüncül bir yaklaşım sergilememiz gerekir. Çünkü ulaşım dediğimiz olay vücudumuzdaki dolaşım sisteminin damarları gibidir. Ayağınızda bulunan bir damarda yaşanan tıkanıklık size belki kalp krizi de geçirtebilir. Kaldı ki İstanbul Caddesi kentin ana ulaşım aksı olan bir ağ.
Evet.
Burada alacağımız kararda nelere bakmamız gerekir? Ben eğer kesin bir yargı sunabilen varsa bununla alakalı şunları sorarım. Ulaşımla biz neyi sağlıyoruz? Farklı fonksiyonlar arasındaki ilişkiyi, bağlantıyı sağlıyoruz. Bu fonksiyonlarla alakalı projeksiyonlarınız var mı diye sorarım. Bunun haricinde nüfus yoğunluğuyla alakalı, tabii ki bu fonksiyon kullanımlarını da ilgilendiren bir durum. Nüfus yoğunluklarıyla alakalı yaptığınız bir çalışma var mı? Şayet kapatıyorsanız buraya getirmiş olduğunuz alternatif güzergahların niteliği nedir? Genişlikleri nedir? Ve bu planlamayı yaparken kademelenme kurallarını tatbik ettiniz mi diye sorarım. Bunların cevabı sağlıklı şekilde verilebiliyorsa açmayı destekleyecek ya da kapatmayı destekleyecek argümanlar sunulabilir. Ama dediğim hazırlık süreçlerinin tamamlanmış olması gerekir.